Advent Calendar açıyoruz ama yemeli versiyon. Birden başlıyorum. Bakalım içinde neler var, almaya değer mi? Böyle yuvarlak bir çikolatamız çıktı. Bundan da Noel Babalı böyle. Ben de bu çıktı. Böyle baston çıktı. Aa, bundan da geyik çıktı. Böyle geyik. Böyle bir şey çıktı. Bu arada markette normalde 400 liraydı ama yemek sepetinde 220 liraya falan düşüyordu. Alacaksanız aklınızda olsun. Noel Baba çıktı. 9. Böyle bir şey. 10. Böyle bir şey. Noel Babamız daha çıktı. 12. Bir şeker bastonu daha çıktı. Bu arada bayağı tatlı şekiller. Her gün bir tane açmak bence çok keyifli. O yüzden bence tatlı bir hediye. Anladığım kadarıyla hepsinin içinden çikolata çıkıyor ama çikolatası bildiğim Milka çikolatası. Çok lezzetli. Bari her birine farklı çeşit koysalardı. Başka Advent Calendar'lar da açacağız. Takipte kal.